Ağustos 2025'te Avrupa'da ve Almanya'da hem teknolojik gelişmeler hem tüketici güvenliği hem de emekliler açısından oldukça yoğun bir değişim ayı olacak. Almanya ve Avrupa'da Ağustos ayında yürürlüğe giren önemli değişiklikler neler? Şimdi hepsini anlatıyorum. Öncelikle Avrupa'da yapay zeka sistemlerine sıkı denetimler geliyor. Avrupa Birliği'nin yapay zekası yasasının ikinci aşaması yürürlüğe girdi. Peki bu ne anlama geliyor? ChatGPT, Google Gemini gibi büyük yapay zeka sistemleri artık çok daha sıkı şekilde denetlenecek. Hangi veri setlerini kullandıkları, hangi riskleri taşıdıkları, nasıl denetlendiği kamuoyuyla açıkça paylaşılmak zorunda artık. Devam ediyoruz. Avrupa'da akıllı cihazlara güvenlik zorunluluğu geliyor. Bu da şu demek: İnternete bağlı tüm cihazlar, telefon, robot süpürge, akıllı saat, hatta yazıcılar bile CE sertifikası alabilmek için daha güvenli olmak zorunda. Güvenli bağlantı, şifreleme ve güncellemeler için yeni güvenlik standartları geldi. Ve tüm Avrupa genelinde geçerli olacak bu düzenleme tüketiciyi korumayı hedefliyor. Gelelim pillere. Avrupa Birliği'nde pillerde geri dönüşüm başlıyor. 18 Ağustos itibariyle yürürlüğe giren yeni pil yönetimliği kapsamında küçük pillerden elektrikli bisiklet pillerine kadar tüm piller belediye geri dönüşüm merkezlerine ücretsiz olarak bırakılabilir. İthalatçılar ve üreticiler için daha katı kurallar geçerli olacak. Avrupa Medya Özgürlüğü Yasası yürürlüğe giriyor. Bu yasa sayesinde Avrupa'daki medya organları artık sahiplik yapısını ve finansman kaynaklarını açıklamak zorunda. Amaç dış müdahaleleri ve propaganda kaynaklarını daha şeffaf hale getirmek. Avrupa Birliği ile ABD arasında süren ticaret görüşmeleri başarısız olursa 7 Ağustos itibariyle Avrupa Birliği ABD'den gelen ürünlere %30'a kadar ek vergi uygulayabilecek. Bu da tarım, teknoloji, otomotiv ve alkol gibi sektörlerde fiyat artışı anlamına gelecek. Güneş enerjisi destekleri Avrupa'da azalmaya başladı. Güneş enerjisi satışı için tarifeler düşürüldü. 1 Ağustos'tan itibaren yeni güneş paneli kuranlar şebekeye verdikleri elektrik için daha düşük birim fiyatı alacak. Almanya merkezli başlayan bu uygulama Avrupa'da güneş enerjisi teşviklerinin genel eğilimini de gösteriyor. Almanya içi ulaşımı doğrudan etkileyen bu gelişmeyle Berlin-Hamburg hattı 1 Ağustos itibariyle modernizasyon çalışmaları nedeniyle kapatıldı ve Nisan 2026'ya kadar bu hatta tren yok. Tabii ki alternatif ulaşım sağlansa da yolculuklar 45 dakika daha da uzayacak. Kimlik ve pasaport başvurularında dijital fotoğraf zorunluluğu başlıyor. 1 Ağustos itibaren vatandaşlık ve göçmenlik bürolarında, also Bürgeramt und Ausländerbehörde, kimlik ve pasaport için kağıt fotoğraflar kabul edilmeyecek artık. Bu da şu demektir: Almanya'da artık kimlik veya pasaport başvurusu yaparken kağıt fotoğraf götürmek artık mümkün değil. Sadece dijital fotoğraf kabul edilecek. Ve son olarak emekli maaşlarına zam.
Rentenanpassung güncellemesi. Şimdi Almanya'da emekliler için gerçekten sevindirici bir haber diyebilirim. Temmuz ayında başlayan maaş artışı artık Ağustos itibariyle kesintisiz şekilde hesaplara yattı. %3,74'lük zam net olarak yansıtıldı. Daha önce bakım sigortası için yapılan kesintiler artık yapılmıyor. Ayrıca çok önemli bir eşitlik sağlandı çünkü Doğu ve Batı Almanya arasındaki emekli maaşları farkları tamamen kapandı.